Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bugün birlikte arkadaşlar Balıkesir yöresine ait tavuklu mantı yapacağız arkadaşlar. Onun için gereken malzemelerim arkadaşlar. iki buçuk su bardağı mantı, bir buçuk su bardağı haşlanmış nohut, altı yüz gram fileto olabilir, göğüs olabilir, kuşbaşı doğradığım tavuk, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, altı diş sarımsak, bir tane soğanım var orta boy, bir tatlı kaşığı pul biberim, bir çay kaşığı karabiber arkadaşlar, bir tatlı kaşığı tepelemede tuzum var arkadaşlar. İşleme başlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu mantının içi boş. İçinde et yok. Yani kıyma yok. Tavuk gireceği için boş bir mantı seçiyoruz. Ee, bulunduğunuz yerlerde inşallah boş mantı bulabilirsiniz. İsterseniz kendiniz yapabilirsiniz. İçine hiçbir şey konmuyor, et türü. Sadece boş kapatıyorsunuz arkadaşlar. Diğer normal mantılar gibi yoğuruyorsunuz, açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Sadece içinde et yok. Evet arkadaşlar, mantıyı yapmaya başlıyoruz. dört yemek kaşığı ayçiçek yağını ilave ettim arkadaşlar. Tavuklarımı ilave ediyorum. Biraz kavrulmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, tavuklar suyunu çekti. Tereyağını ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı tereyağım var arkadaşlar. üç diş sarımsak ince ince doğradım. Bir orta boy soğanımız vardı, ince ince doğradım. İlave ediyorum.
Evet, tavuk, soğan, sarımsaklar bir güzel kavruldu. Salçasını ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası vardı arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı pul biberim vardı. Bir çay kaşığı karabiberimiz vardı arkadaşlar. İlave ediyorum. Salçaları da kavruldu arkadaşlar. Suyunu ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, beş su bardağı suyumu ilave ettim. İlerleyen dakikalarda belki yine sıcak suya ihtiyacım olabilir. Ben önce az az kullanıp daha sonra ilave etmekten yanayım. Mantımı ilave ediyorum. Arkadaşlar bu su bardağıyla iki buçuk su bardağı mantım vardı. Yine aynı su bardağıyla bir buçuk su bardağı haşlanmış nohudum vardı. Tepeleme bir tatlı kaşığı tuzum var arkadaşlar. Tabi damak tadına göre değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Tuzlu yiyen var, tuzsuz yiyen var, az yağlı yiyen var, çok yağlı yiyenler var. Yani ben bu biz kendi damak tadıma göre yapıyorum ama herkes kendi evinde bunu ayarlayabilir. Kendi damak tadına göre. Ve pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Suyu da ne kadar ilave ettiğimi tekrar söylerim arkadaşlar. Şu anda yeterli gibi ama mantı çektikçe su isteyebilir. Pişme durumuna göre su ilave edeceksem eğer sizlere bildiririm arkadaşlar.
Arkadaşlar ben ağzını kapattım ama altını kıstığım için altını, ağzını kapatıyorum. Hızlı bir ateşte pişirdiğiniz zaman ağzını kapatmayı taşabilir. Kontrollü pişirin. Bir de arkadaşlar ben e, yayvan bir tava seçtim. Mantılarda genelde çukur tencerelerde hoş olmuyor. Daha düz bir tencere, daha düz tava diyelim daha çok. E, düz geniş bir tava olursa mantı dağılmadan daha güzel pişiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben altını kısıyorum. Ağzını yarım bir şekilde kapatıyorum. Evet, mantımız pişti arkadaşlar. Ben baştan beş su bardağı su ilave etmiştim, kaynamış su. Sonradan bir buçuk su bardağı daha ilave ettim arkadaşlar. Tam geldi. Toplamda altı buçuk su bardağıyla pişmiş oldu mantımız arkadaşlar. Altını kapatıyorum. Biraz demlenmeye ve ılımasını bekleyeceğiz servis için arkadaşlar. Serviste görüşmek üzere. Soğumaya yakın ılık. Soğuk bile olabilir. Çok sıcak olmasın mantı. Üzerine yoğurt, yoğurdu koyduğumuz zaman yoğurt kesilmeyecek kadar soğutuyoruz arkadaşlar mantıyı. Servise başlıyorum. Evet arkadaşlar, mantım bayağı soğumaya yakın bir şekilde ılıdı arkadaşlar. Yoğurdunu ilave ediyorum. Yoğurdunda e, tuzu biraz az gibi geldi. Tuzla birlikte sarımsağını ezdim. üç diş büyük sarımsak vardı. Ezdim, yoğurdumun içine ilave ettim. Evlerinizde huzur, sofralarınızda bereket eksik olmasın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.